Şili'yi ben sevmedim. Yalan söyleyecek değilim. Her yerde de söylüyorum. İnsanların güler yüzlü olmayışı. Normalde bütün Latin Amerika ülkeleri insanı müzikle ilgilenir. Müzik çalar. Genelde Latin müziğidir. Salsa, merengue, cha-cha-cha. İşte ondan sonra hep insanlar e, müzikle mutlu olur ama Şili'de bunu görmedim. Genellikle restoranlarda pop müziği, yani Latin müziğinin haricinde müzikler çalıyordu. İşte arkadaşın daveti üzerine gitmiştim. Ee, bir kapanan bir fabrikaya götürdü. Müze yapmışlar. Burada e, fabrikanın e, arazisinin üzerinden resimler var. Büyük bir alan, alana kurulmuş fabrika. Demek ki ya teknolojiyi yenilediler, tahmin ediyorum. Çünkü şehrin bayağı dışındaydı bu fabrika. Fabrikanın kendi sınırları içi de küçük bir kasaba gibiydi. Yani fabrikanın içinde aileler yaşıyor. Cadde yapmışlar. Cadde derken sokak yani. Toprak tabii. Ama çift tarafta evler var. Aynı Cowboy filmdekilerin hemen hemen aynısı. Bir cowboy filmi çekilebilir burada. Aynısı. E, mahalleler vardı. İnsanların yaşadığı. Yani bu fabrikada yaşayanların e, yaşadığı, fabrikada çalışan insanların yaşadığı e, evler vardı. Onun haricinde e, bir Alışveriş merkezi denmez de yani bir bir köyün, bir kasabanın işte satıcılarının bulunduğu bir han, hana benziyor. Ee, bir yer vardı. Bu hediyelik eşyaları oradan almıştım hatıra olsun diye. Bunun üzerinde bir kavalla bir şarap var. Mermerin üstüne yapıştırmışlar. Bunun üzerinde de bir kadın giysisiyle bir harmoni diyorlar galiba. Böyle kavalların birbirine bitiştirilmişi böyle çalınıyor ya, ondan var. Fabrikanın girişinde odalar var. O odalara bu fabrikada kullanılan, günlük kullanılan malzemeleri koymuşlar. Mesela bir odada çatal çeşitleri vardı. Çatal kaşık çeşitleri var. Duvarda böyle işte çeşit çeşit çatallar. yüz yıl önce kullanılan çatal çeşitleri. İşte bu biz kuzina diyoruz ya, soba. Üstünde yemek yapılan, içinde fırın kullanılan. Onun çeşitleri vardı. Değişik değişik modeller ama eski iyice artık yüz iki yüz sene önce. Ya evlerde kullanılan çeşit çeşit bu fincan, hani elektrik fincanı deniliyor ya, işte hem evlerde kullanılan hem de direklerde kullanılan onların çeşit çeşidi vardı. Gene duvarlara koymuşlar. Burada hepsinin resmi var. O bütün odaların resmi var. Sıra gelmez ama. Çünkü o kadar süre konuşmayacağım. Ee, ilk girişte fabrikayı yönetenlerin evleri vardı. Yani müdürün, genel müdürün, yani çekip çeviren kişilerin evleri girişteydi. O işte müze yaptıkları. Zaten fabrikanın girişi de öyle. Yani dışarıdan bir araç gelince oradan giriliyor. E, fabrikanın girişi orası. Tek girişi var. Ee, işte yönetici evleri orada. Girişte bir tane e, atla, yani bir hayvanla çekilen bir araba vardı. Fazla büyük olmasa da şöyle e, at arabası gibi değil, onun daha küçüğü. Demek ki böyle pratik şeyleri taşıyorlar onunla. Bilmiyorum hayvan olarak eşek mi kullanıyorlar, at mı kullanıyorlar işte.
İnek mi kullanıyorlar? Meydanda bir kantar vardı. Şöyle bu masa büyüklüğünde. Ee, orada tartıyorlar her şeyi. Hatta üstüne çıktım ben de. Tartılmadım da hatıra olsun diye üstüne çıkmıştım. Bir meydanda yüksek böyle sanki denizlerde e, kumsalda hani boğulan insanları e, gözetlemek için kule var ya, öyle bir yükseklik yapmışlar. Herhalde yöneticiler e, çalışanlara hitap ederken o yükseğe çıkıyorlar. Şöyle on on beş merdiven gibi yüksekte. Herhalde konuşma platformu. Yani sahneye, balkona çıkacağına basit hemen oradan çıkıyor, oradan sesleniyor e, çalışanlara. E, meydanda o vardı. Yani aklıma aklımda takılanlar şeyde görünürde. Arka taraflarda daha biraz diplerde e, pencere, yani orada kullanılan pencere çeşitleri, kimisinin küçük camlı, kimisi e, çok bölmeli, çeşit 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 hiç atılmamış o pencereler. Yani kocaman bir oda dolusu sadece pencere vardı. Kapılar çeşit çeşit boyutta kapılar. Onların da tabii sırf ağaç olanı var, camla kapalı olanı var. Onlar da çeşit çeşitti. Ondan sonra tren vagonları vardı. İşte bu geçiş, ara sokak geçişi bu. Ondan sonra tren vagonları vardı. Trenin lokomotifi vardı. Demek ki içeride taşımacılık trenle yapılıyordu. Onun için tren var. Yani dışarıdan tutup da tren getirecek halleri yok yani. Oraya görüntü olsun diye. Bu atla çekilen, hani eskiden arabalar icat edilmeden önce yolcular e, at arabasında böyle tahta, yani minibüsün tahtasını düşünün. O vaziyette bir platform vardı. Onun içine girip fotoğraf çekildim. Sanki o genellikle kovboy filmlerinde oluyor. Yani bir yerden bir yere giderken atlar onu çekiyorlar. Fayton'un farklı çeşit kutu kutu gibi yapmışlar. Ondan sonra E, fabrikanın ana makinasının böyle yüksek silindirli, yani herhalde o en en büyük makinenin bulunduğu yerdi. Oraya gittik. O en yüksek platforma çıktım. Aslında hataydı yani oraya çıkmak. Ee, hani ayağım kaysa düşsem, yuvarlak çünkü yani öyle çıkılacak merdivenli bir yer değil. Düşsem sakatlanacağım orada yani durup dururken tatil zehir olacak. Oraya çıktım. Oradan yüksekten bir görüntü vereyim diye. Kilisesi vardı. Aslında küçük bir kasaba yani. Yani fabrika olmasına rağmen küçük bir kasabada ne varsa orada da var. E, postanesi vardı. Toplantı herhalde gösteri için yani tiyatro ve benzeri durumlarda gene toplantı için böyle e, tribün gibi bir tiyatro salonu gibi bir yeri vardı. Ondan sonra e, konuşma kürsüsü vardı. Sanki politikacıların konuştuğu gibi bir Şili bayrağı vardı. Orada e, zannetmiyorum sıra gelsin oraya da. E, orada bir sanki konuşma yapıyormuş gibi bayrak, Şili bayrağının yanında e, fotoğraf çekilmiştim. O benim en çok sevdiğim fotoğraf oldu. Yani Şilili bir politikacı gibi. <laughs> O çok hoştu. Bu müzeye giriş yedi dolardı. Adamlar e, kapanan bir fabrikadan bir turizm geliri kapısı açmışlar. Çünkü gelenler muhakkak aile geliyor. dört beş kişi geliyor. yedi dolar hiçbir şey vermeden, yani hiçbir şey vermiyor. Kapıyı açıyorsun. Giriyor içeriye. Kaç saat dolaşırsa, üç saat, beş saat dolaşırsa giriyor çıkıyor. Yani sunduğum bir şey yok. Güzel bir şey. Gelir kapısı. Hiç ben başka yerde görmedim yani kapatan, kapanan bir fabrikanın müze olarak kullanıldığını görmedim. Çok müzeye gittim.
Genellikle müzeler tarih kokuyor. Yani çok etkileyici müzeler var mesela. Vay diyorsun, bunu kullanmışlar falan diyorsun. Ama bir fabrikanın müze olarak kullanıldığını hiç aklıma gelmezdi. Ee, başka? Önünde bir yol vardı fabrikanın. Yol tertemiz, pırıl pırıl. Ee, yani yeni yapılmış gibi. Fakat araç geçmiyordu hiç. hiç. Enteresan. Kullanılan bir yol değil. Yani o kadar masraf yapılmış. Uzun bir cadde, yol. Fakat hiçbir araç geçmiyor. Ya dedim bu kadar masraf edilmiş. Kim bilir o yola ne kadar masraf edildi. Fakat hiç kimse kullanmıyor o yolu. O dikkatimi çekmişti. Burada el arabası vardı. Hani inşaatlarda kullanılan. <laughs> Onunla bir fotoğraf çekilmiştim. Sanki orada çalışılıyormuş, çalışıyormuşum gibi. Ondan sonra yaklaşık dört beş saat geçti orada. Yani insan zamanın nasıl geçtiğini e, anlamıyor. Çünkü fabrikada çalışmadığımız için e, oradaki yani yaşam, ortada bir elektrik direği. Ondan sonra orada da yaşamın nasıl olduğunu anlayabilmek, kavrayabilmek için onun için daha fazla süre geçirdik orada. Başka bilmiyorum da aklıma gelecek bir şey var mı diye. Adamlar e, kapanan bir firmadan, e, bir fabrikadan e, yani biz burayı ranta çevirelim diye düşünmüyorlar ama e, fabrika kurulurken de zaten şehrin dışına kurulmuş. Yani tamamen mantıklı yapılmış. E, o içine, fabrikanın içine ev yapılmış. Yani tutup da mesela e, genellikle e, taşıma, ulaşım, çalışanların ulaşım sorunu olmasın diye genellikle e, şehrin yakın çevresine yapılır fabrikalar. Bu öngörüsü, öngörüsüzlük olarak düşünüyorum ben bunu. Ondan sonra zaman içerisinde şehrin merkezinde kalıyor fabrika. Hep İzmir'in her tarafında Halkapınar'da İzmir Pamuk var mesela. E şeyde işte Mersinli'de bir ton fabrikalar var. Daha sonra onlara tabii sanayi siteleri kurularak organize sanayi siteleri oralara yönlendiriliyor bu çalışanlar. Ama yani şehrin dışında bir fabrika kurup da fabrikanın içerisinde yaşam ortamı sağlamak, bilmiyorum ki herhalde akıllarına gelmiyor bu e, planlama yapan insanların akıllarına gelmiyor herhalde. Düşündüğüm zaman o fabrika şehrin bayağı dışındaydı. Yani şeyle alakası yoktu yani şehirle alakası yoktu. Onun için fabrika alanının içine kurmuşlar. Kasaba gibi yapmışlar. Her şey içeride. Ulaşımı da mesela bir fabrika ulaşım için otobüs kaldırıyor. Ben tekstil firmalarına da çalıştığım için biliyorum. Görürdüm mesela akşam yaklaşık yirmi tane otobüs personel için kalkıyor. O otobüs her akşam gidiyor, sabah da geliyor. Yani onun maliyetini hesapladığın zaman o fabrikaya onunla aslında e, e, şeylere, binalara yatırım yapılıp o işçilerin o fabrikanın e, arazisinin içerisinde yaşanması sağlanabilir yani. Bilmiyorum, onu düşünen herhalde yok diye düşünüyorum. Başka aklımda kalan bir şey, başka fabrikayla ilgili tren vardı, vagonlar vardı, ulaşım aracı vardı faytona benzeyen. Başka bu işte şeyin alışveriş yap- yapılan yerde orada yaşayan insanların bir pazar yeri gibi bir yer var. Onun girişi burası. Bu kadar. Kendimi zorlamayayım daha fazla.